Yani hani çocukluğumdan beri Yargıcı'nın hani kendine göre bir trendi vardı ve modaya yön verirdi aslına bakarsınız. Hani bizim gençliğimizde Yargıcı'da ne çıkmış, aa ne olmuş, ay böyle bir trend gelmiş diye takip ettiğimiz bir markaydı Yargıcı. Ve baktığınızda diğer hani yeni çıkan markalara göre daha eski bir marka Yargıcı ve oturmuş bir kitlesi, oturmuş bir vizyonu var. Yargıcı'nın bu süreci, yani dijital dönüşüm sürecini nasıl gerçekleştirdi? Yani çünkü köklü firmalar ve eski firmalar biliyorsunuz mağazacılar çok inandığı için yani perakende de dijital dönüşümü daha zor yaşıyorlar. Ama gördüğüm kadarıyla Yargıcı bunu çok güzel döndürüyor ve ilerliyor. Bu konuda biraz bahsetmek ister misiniz?
Tabii. Yani şimdi mağaza tarafıyla ön planda olan bir markaydık dediğiniz gibi ve yaş kitlesi de normal şartlarda yüksek. Yani 40 plus diyebileceğimiz bir kitleye genellikle hitap ediyorduk ama o bahsettiğim 2018 yılından sonraki atılımlar ki altyapı firması tabii değişik. Yani şöyle söyleyeyim, 2018 yılının sonunda işte Inveon bizim kullandığımız altyapı daha ilişkileri sıkılaştırıyoruz ve 2019-2020'de top noktaya geliyoruz. Biraz bunda dijital dönüşümde kullandığımız altyapının da çok büyük etkisi oldu. Çünkü yapı olarak da omnichannel yapısına çok uygun ve inovasyonu geniş olduğu için yani bizim isteklerimize olumsuz ya da yapılamaz gibi değil de yani yapılabilir bir proje planı çıkartalım, hani şu zamanda biter, bu zamanda biter gibi yaklaştıkları için firmayla biraz altyapı firmamız bütünleşti diyebiliriz. Yani bizim şöyle diyeyim, Yargıcı markasının içerisinde bizim altyapı firmamıza herkes çok kolaylıkla ulaşabilir bir durumda. Hemen hemen herkes birbirini <laughs> tanıyor modunda. Sadece e-ticaret ekibi değil, e-ticaret ekibine destek olan diğer departmanlar da çok içli dışlı. O yüzden de belki böyle bir sinerji yakalayabildik. Onun dışında tabii internet tarafında, yani bizim e-ticaret tarafında yapılan alışverişlere baktığımızda aslında en çok 25-34 yaş kitlesine hitap ediyoruz. Daha sonrasında çok enteresan 18-24 yaş kitlesi geliyor. Aslında biz dijital dönüşümü burada sağladığımızı görüyorum ben. O Z kuşağı dediğimiz veya işte yeni genç nesil dediğimiz insanlar Yargıcı'nın e-ticaretini daha çok tercih ediyorlar mağazalara göre. Ama tabii 40 plus demeyeyim ama şimdi yani 60 plus, tabii 65 plus dediğimizde bir kitle var.
Onlar mağazadan kesinlikle mağazacı ve e-ticaret tarafına hala bir direnç var. Ama onları da bu son üzerinde çalıştığımız birkaç projemiz var. Onlarla birlikte e-ticareti mecburen getireceğimizi düşünüyorum. Çünkü orada da çok ilerlemek istiyoruz. O müşterilerimiz de gerçekten bizim bahsettiğiniz gibi yani çok eski bir marka olduğumuz için 78 yılından beri çok bir kitlemiz var ve bu kitlemiz 60-65 yaşın üstünde bir kitle ve ekonomik olarak da refah sahibi müşterilerimiz ve bu müşterilerimize biz ulaşmak için e-ticarette de her yolu deniyoruz şu anda. Ve bu son yapacağımız bir iki projeyle de onların da e-ticarete dedike edileceğini, onların da e-ticaretin içerisinde olacağını düşünüyoruz. Bu anlamda ve inancımız çok yüksek. Yani dijital dönüşümü şu anda Yargıcı'da tamamlamak üzereyiz diyebilirim. Yani mağaza e-ticaret ayrımı hemen hemen neredeyse hiç kalmadı noktasına doğru geleceğiz. Muhtemelen 1-2 ay içerisinde çok rahatlıkla bunu söyleyebileceğiz.
Sizce kullanıcılar Yargıcı'nın web sitesine geldiğinde neler bulmalı? Yani ve bu bahsettiğimiz konularda bu dijital dönüşüm dediğimiz noktada sizce yüzde kaçını gerçekleştirdiniz ve kullanıcı şu anda siteye geldiğinde ne görüyor?
Bence %50'sini gerçekleştirdik. O kadar çok şey anlattık ama bence %50'sini gerçekleştirdik şu anda. Bir gideceğimiz bu kadar daha yol var. Tabii önümüzde daha bu arttırılmış gerçeklikleri falan konuşacağız. Daha o yola gireceğiz. Bulunan markalar şu anda çok yabancı. Biz de aynı şekilde. Yani şu anda daha %50'sini başardık ve bizim sitemiz sade bir site girildiği zaman. Yani yargıcının aslında kimliğini yansıtıyor. Hani sürekli çok böyle oradan popup buradan işte indirim veren, kulakçık çıkartan bir yapıdan ziyade daha sade bir yapımız var. Yani müşteriler yargıcı.com'a geldiklerinde aslında onları bir kapak gibi bir ön yüz karşılıyor. Bir hani katalog sayfası gibi. Ama onların arkasında ürün listelemeleri başlıyor. Bizim ön yüzde hiçbir zaman bir ürünün fiyatını göremezsiniz mesela veya bir ürünün hemen hızlıca sepete atıldığını göremezsiniz. Önce yargıcının kimliğini görürsünüz. Daha sonrasında alışverişe başlarsınız, alışveriş deneyimine başlarsınız.
Ben bunun yargı markaya göre ayrılır tabii bu. Ama ben bunun yargıcıya doğru olduğunu düşünüyorum ve yani dediğim gibi ancak %50'sini şu anda başardık. Daha başaracağımız da bir %50 var. Biz o %50'yi başardıktan sonra da bence yeni yeni şeyler çıkacak. Diyeceğiz ki daha bunlar var, onlar var. Onları da yapmamız lazım. Belki gene %50'sini konuşacağız. Her şeyi yaptık ama yine yarısını yapmışız diyeceğimiz bir dünyaya doğru gidiyoruz şu anda gibi geliyor.
Doğru, süreç hiç bitmiyor. Söylediğiniz de doğru bu arada. Yargıcının vitrinleri de çok konuşulur ya, yani hani hep bir konsepti vardır. Hani hep bir şeyi vardır. Dediğiniz gibi siteye geldiğinizde de aynı o vitrindeki hani o hissiyatı görmek çok doğru kullanıcı için.
Evet.
Çünkü sonuçta yargıcı.com'da bir mağaza vitrini aslına bakarsanız girişte ve o görüntüyle karşılaşması, yani o look'la karşılaşması çok doğru. Söylediğiniz gibi bu da iyi bir strateji. Çünkü mağaza deneyimini e-ticarete taşıyorsunuz ve kullanıcılar geldiğinde yeni bir mağazaya giriyormuş hissiyatıyla e-ticaret sitenize giriyorlar dediğiniz gibi. Katılıyorum.